Hoş geldiniz. Yepyeni bir F M yirmi altı içeriğiyle karşınızdayım. Evet, bugün akşam saatlerinde F M yirmi altının çıkış tarihi, fiyatı ve yepyeni arayüzü tanıtıldı. Şimdi, e, videoyu izleyeceğiz. E, üç buçuk dakikalık bir videomuz var. Oyun arayüzünün tamamen değiştiğini bakacağız hep beraber. Ben de çok parça parça baktım. Şimdi net olarak ben de bakacağım. Fiyatından ve çıkış tarihinden de bahsedeceğim. Videonun sonunda bir de çekiliş yapacağız. Bir F M yirmi altı çekilişi, bir de onunla ilgili e, bilgide bulunacağım. Şimdi videoyu bir izleyelim. F M yirmi altının, e, arayüzünde, yani oyunun içinde neler değişmiş. Şimdi biraz yavaş yavaş onlara bakalım.
In F M twenty-six, football belongs to you and your vision. Every lineup tweak, transfer negotiation, and slice of dressing room drama shape your season.
E, ben ara ara durdurup detaylara bakacağız.
And the user interface is where you make it all happen.
Zaten altyazı olarak da geçiyor burada.
Through listening to community feedback and deep research into
Evet, böyle bir portal ekranımız var şu anda.
how you
Bunu görüyoruz. Bu bizim ekranımız olacak. Yani her şeyi buradan takip edeceğiz. E, fikstürü, puan durumunu, e, son maçları, e, takım raporunu, takvimi, mesajlarımızı göreceğimiz şöyle bir yepyeni bir portal ekranı var. Gördüğünüz gibi menü artık böyle yukarıdan aşağı doğru değil de üst tarafa koyulmuş olduğunu görüyoruz. Yani soldaki menü tamamen kalkmış. E, içerik çok farklı. F M yirmi dört ve önceki oyunlar birbirine çok benziyordu. Ama burada gördüğünüz gibi yepyeni bir arayüz var. Çok farklı, değişik bir arayüz. Şimdi devam ettirelim. Portal ekranımız bu şekilde.
truly navigate your careers, we've developed a game-changing new U I for F M twenty-six, condensing complex screens and menus into tiles and cards. It's clear, accessible, and makes diving into the detail that detail and makes it's
Burada haberleri görüyoruz. Şu kısımda bir detay bence mesela. Gördüğünüz gibi bak şurada kaydırmalı tek tek geçebiliyoruz. Şuradan anladığım kadarıyla. Bu da güzel bir detay.
clear, accessible, and makes diving into the detail that matters most to you easier than ever.
Burası bizim portal ekranımız.
Let's take a closer look. Up top, the redesigned nav bar covers your key areas of responsibility.
Şimdi kadro ekranı var. Transfer.
From recruitment,
Hatta şöyle yavaş yavaş gidelim.
your key
Ee, kadro ek- menüsüne tıkladığımız zaman, e, genel bakış A takımı görüyoruz. Antrenmanları burada görüyoruz. Sağlık merkezi burada. Atmosfer mesela ne? Bilmiyoruz. Atmosfer muhtemelen takım içi uyumudur. Kulüpteki atmosfer, soyunma odası, menajeri destek kısmı muhtemelen. Kadro geri bildirimi, milli takım, milli oyuncular. Mesela bu yeni bir şey. Yani şu atmosfer tahmin ettiğim o benim şu anlık. Ee, muhtemelen orası. Bu yeni bir şey mi bilemiyorum. Ama diğerleri bildiğimiz şeyler. Bir tek milli oyuncular kısmı, onu ilk defa görüyorum. Ne acaba? Bunun buna oyun çıkınca göreceğiz veya yeni haberlerde bahsederler. Daha fazla kısmı var. O kısımla ilgili bir şey zaten bilmiyoruz.
nav bar covers your key areas of
Evet, transfer kısmına baktığımda oyuncu veri tabanı, bizim oyuncuları aradığımız oyuncu önerileri, gözlemcilerin önerdiği oyuncular muhtemelen, transfer odakları, kısa listeler, kadro planlayıcı, transfer harekatı. Yani bunlar da hemen hemen önceki oyunlarda, e, olan menüler aslında.
responsibility. From recruitment
Farklı bir şey. Burada çok farklı bir şey göremiyorum. E, maç günü ekranı var. İşte burada farklı bir şey olabileceği söyleniyor. Merak ediyorum, şu maç günü ekranının çok farklı olacağı söyleniyor.
E, altyazıda da zaten burada yazıyor. E, genel bakış var. Maç kadroları, taktikler, duran toplar, penaltılar, rakip talimatları, veri merkezi ve daha fazlası şeklinde ilerliyor.
To shaping your tactics, to locking in those last-minute matchday changes.
E, taktikleri şekillendirme, maç günü yapacağınız son dakika değişiklikleri netleştirme, her şey tek bir yerde toplandı diyor.
All in one easy-to-navigate space. This evolution from the traditional sidebar is all about faster access to the heart of your F M experience.
Maç programı değişik.
Bringing a fresh take on the familiar, the navbar brings all the strategic depth you'd expect from F M, but streamlined and smarter than ever.
Yani ekranlar biraz farklı farklı. Kadro kısmı. Hmm, şurası da biraz. Kadro kısmı evet. Kayıtlar, forma numaraları. Yani aslında baktığınızda şeyi güzel yapmışlar hani. E, bir şey her yeri bir yere toplamışlar. Bu güzel. Mesela kayıt kısmı için kadroya girip kadrodan kayıt yapıyorduk. Hatırlayanlar, bilenler vardır zaten. Ama mesela onları da hep buraya toplamışlar. Bu da güzel bir şey.
But streamlined and smarter than ever.
İşte maç günü ekranı, takım öncelikleri, maç geri bildirimi, taktik geri bildirimi, takım raporu burada, lig tablosu, program, turnuva. Güzel. Şu ekranı da beğendim. Gayet güzel.
Navigating over a section smoothly reveals a sub-menu right there when you need to dig a little deeper.
İşte veri merkezi hiç kullanmadığımız bir merkez. Bakalım bu yılda kullanacağız mı, kullanmayacağız mı hiçbir bilgim yok.
The portal is your one-stop shop for the key happenings in your F M universe.
Burası dediğim gibi bizim portal ekranımız. Olanı biteni her şeyi burada göreceğiz.
Each card is an invitation to explore, unlocking more layers of detail to delve into. Being a football manager means being across every facet of a busy club, and that means plenty of messages, all vying for your time and attention.
Mesajlarımız aynı şekilde bu tarafta okunmuş, okunmamış görevler. Tüm mesajlar burada.
F M twenty-six's fresh
Evet, geldik şimdi oyuncu ekranına.
portal system means you're seamlessly in control, interlinking messages, results, news, the calendar and beyond in one digestible hub.
Bakalım burada nasıl bir farklılıklar var. İşte konuşma kısmı geliyor. Aynı şey. Önceki oyunlarda olan bir şey. Farklı bir şey yok.
Everything from team prep to calming matchday nerves is streamlined, discoverable, and just one click away.
Tatile çıkmayı buraya koymuşlar. Önceden profile tıklayıp tatile çıkıyorduk ama yukarıya koymuşlar mesela.
Of course, no game is the same, and every manager has their unique style, quirks, and footballing passions.
Farklı bir şey.
Whether your focus is on developing wonder kids, tactical innovation, or dominating the elite in the transfer market, F M twenty-six is tailored to your priorities, your way.
Dediğim gibi burada bak kaydırabiliyoruz mesajlarımızı.
The introduction of bookmarks customizes your managerial world, adapting how you view the beautiful game.
Yer imleri.
The features you use most are always within easy reach, bespoke for your playstyle.
Altı. Ha, buraya kısa yol gibi bir şeyler ekliyoruz. Anladığım o altta da yazıyor zaten.
Change your bookmarks, change the game.
Daha sık ulaşacağımız şeyleri böyle buraya ekleyebiliyoruz.
Scouting out the opposition's key threats or sizing someone up for the transfer market?
Güzel, bu da güzel bir şey. Farklı. Evet, geldik kadro ekranına. Evet, kadro ekranımız aslında bildiğimiz gibi. Şurada biraz görsel eklenmiş. Onu görüyoruz. Onun dışında evet bildiğimiz şeyler yine aslında. Farklı bir şey var mı? Yok gibi.
Our innovative streamlined take on
Evet, en güzel ekran. Oyuncu profili ekranı. Evet.
Tabii oyuna girer girmez ben hemen on beş üzeri özellikleri hemen daha net sarı renk yapacağım. Daha böyle hani okunaklı yapacağım. on beş ve üstü renkleri hemen, hemen onun ilk işimi olacak yapmak. Burada evet farklı bir şey, e, rollerde görüyoruz. Mesela geniş forvet diye bir rol var. İç forvet, kanat, oyun kurucu kanat, içe kat eden kanat. Bunlar bildiğimiz ama geniş forvet ne acaba? Onu da göreceğiz. Yeni bir rol var burada, onu görüyoruz. Oyuncu profil ekranımız gayet güzel. Yani çok bir fark var mı? Yok. Zaten olmasına da gerek yok bence. Şu alt kısımda bir şeyler var işte. Mutluluk burada, fizikseli, form durumu, disiplin. Daha böyle güzel. Güzel bir ekran.
Reports makes viewing player performance and profile information a breeze, with enhanced details unlocked with just a click.
Kötü değil. Beğendim. Dediğim gibi, e, disiplin. Hepsi bir tarafa toplanmış.
A radically overhauled search tool isn't just about grabbing critical
Arama ekranımız var. Evet. Normalde biz oyuncu arama ekranımız bu şekilde miydi? Bu şekilde değildi. Daha detaylı olduğunu görüyoruz. Mesela herhangi bir şey yazdığımızda bu kadar mesela teknik direktör, yardımcı menajer, menajer ve takım olarak çıkıyor. Ayrı ayrı bak burada ayırmışlar. Mesajlar çıkıyor. Bu arama kısmını beğendim. Daha farklı, daha güzel olmuş.
information without fuss.
Daha işimizi kolaylaştıracak yani.
It's also about your gateway to becoming a better equipped and more complete football manager. Beyond the usual rapid access to clubs, players, coaches, and other areas of the game, Search Now also surfaces an unrivaled collection of guides, support, and insights from our FMpedia.
Mesela aynı şekilde antrenman.
Perfect if you're an intrepid first-timer or returning to the franchise after some time out of the hot seat. It's all about building a deeper relationship to the beautiful game, from tactics to terminology, no matter where you are on your football journey.
Bu ekran gayet güzel bir ekran.
You can just dive in with search. And it all comes back to the portal.
Tabii oynayıp daha iyi göreceğiz ama güzel.
Everything connects here.
Ben ilk izlenimim olarak farklılık her zaman iyidir.
Every part of your footballing vision now united, accessible and customizable on your terms.
Farklı şeyler yapılması iyidir. Bilenler biliyor zaten.
Our redesigned U I for F M twenty-six means clarity without compromise.
Son beş altı yıldaki bütün F M oyunları çok birbirine benziyordu.
It's all the depth and knowledge you expect, but simpler to access, more intuitive to navigate, and crafted smarter to serve the future of football management.
Yani görsele kadar aynıydı. Çok ufak değişiklikler oluyordu. Bu oyunla beraber yepyeni bir arayüzümüz, yepyeni bir maç motorumuz var. Güzel bir şeyler bizi bekliyor. Ben beğendim açıkçası. Tabii daha detaylı, bu üç buçuk dakikalık videoda çok bir şey anlaşılmaz. Bir de altyazıyı çok okumadık. Okumadım da daha doğrusu. Orada belki daha detaylı yazıyordur. O yüzden gayet güzel. Ben beğendim. Ee, oyunun şimdi çıkış tarihi de belli oldu. Steam'de hemen şu an girip oyunu satın alabiliyorsunuz. Oyun dört Kasım tarihinde çıkıyor. Full sürümü dört Kasım'da çıkacak. Şu anki eğer erken erişimle alırsanız yüzde onluk bir indirimle kırk beş dolara alabiliyorsunuz. Eğer yüzde onluk, e, erken erişimi kullanmayıp daha sonra alacağım derseniz fiyatı elli dolar olacak. Fiyat konusunda da bence fiyatı gayet makul. Ben makul demeyeyim de ucuz değil ama ben hep bin beş yüz iki bin arası bir fiyat bekliyordum ki o fiyatta çıkıyor hemen hemen. iki binin biraz üstü oluyor elli dolar.
Ee, Epic Game'de galiba bin sekiz yüz lira şu anda, e, erken erişimde. O da iki bin lira civarı. Yani oyun fiyatı iki bin lira civarı. Ee, dediğim gibi dört Kasım'da oyun çıkıyor. Oyunun dört Kasım'da çıktığını varsayarsak her zaman için betalar oyundan iki hafta önce çıkar. Benim tahminim, buraya da tweet olarak atmışım. on sekiz yirmi üç Ekim arası oyunu oynamaya bence başlayacağız. Erken erişimini alıp beta sürümünü oynayacağız. Tahminim yirmi bir yirmi iki Ekim tarihleri arasında F M yirmi altı çıkacak. Ee, e, bir de çekilişten bahsetmiştim. Çekiliş linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Bir tane F M yirmi altı çekilişi yapıyoruz. Onun linkini, e, açıklamalar kısmına bırakacağım. Football Manager yirmi altı ile alakalı her videoda aynı şekilde, e, videolar çekmeye devam edeceğim. Teşekkürler buraya ka-, izlediğiniz için. Bir sonraki Football Manager videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.